K N bin altı yüz C incelemesi yapacağız şimdi. Öncelikle şöyle hediyeleri geldi. Kaan Elektronik'ten aldık. Daha önceden açmıştım ama tekrar yerine koydum. Kutunun içeriğini beraber görelim diye. Daha önceden de K N altı bin yüz modelini kullanıyordum. Şimdi bin altı yüz C kameralı gelince ona geçtim. Şöyle boyutları görün diye onu da aldım yanında. Bu şekilde yine aynı şekilde takma aparatları geliyor. Şöyle üç M yapıştırıcı ile beraber. Şöyle şarj kablosu. Şöyle minik hediyeleri ve takma aparatları var. Kutuda bu şekilde. Diğerinin de aynısı zaten. altı bin yüzde de hemen hemen aynı şekilde geliyordu ama sanki bunun kabloları biraz daha dayanıklı şekilde gelmiş. Diğerinin tam plastikti. Bunun biraz daha şöyle daha sağlam göründüğü üzere. Ben çene açılır kask kullanıyorum ama yine de şunu takmadım diğerinde. Ses çok iyi değildi ama yine K N altı bin yüzde olan mikrofonları deneyeceğim. Orada bir sıkıntı çıkarsa değiştireceğim. Yoksa onları kullanmaya devam edeceğim. Kullanımını yapıp ondan sonra...
Video başlatılıyor.
Evet, video açısını bilmiyorum şu anda ama gündüz çekimi. Ses şu an iyi olmayabilir. K N bin altı yüze bağladığım mikrofon sistemi var şu anda. Onu da iyi bağlamamıştım. Çene açılır kask yukarı koyduk alıcısını. Şimdi ufak tur atalım. O arada yine ses kalitesine, görüntü kalitesine bakalım. Yine K N bin altı yüzdeki yere monte ettiğim için görüntü açısı da şu anda iyi olmayabilir. Onu da artık kaskın el verdiği ölçüde düzeltmeye çalışacağım. Şöyle hafif bir hızlanayım, o arada ses kalitesine bakalım. Ses de bu şekilde, dediğim gibi, ama sesi biraz daha düzeltebiliriz. Mikrofonun yerini değiştirerek. Ona bakacağım artık.
Görüntü kalitesi bu şekilde. Ses de şimdilik böyle. Eğer dinlediğimde yetersiz gelirse sesi düzeltirim. Görüntü de aynı şekilde yetersiz gelirse, görüntü kötü gelirse onun da yerini değiştireceğim. Büyük ihtimalle biraz sola bakıyordur. Hafif öyleydi interkom çünkü kaskın yapısından dolayı ama biraz daha düzeltebilirim diye tahmin ediyorum. Artık onu da videoyu izleyince göreceğim. Bunun tek dezavantajı bence telefondan anlık göremiyor olmam. Videoyu sadece diskle beraber bilgisayara veya telefona bağladıktan sonra izleyebiliyorum. Anlık görüntü olmaması da o açıdan biraz kötü. Her seferinde bilgisayara atmamız gerekecek. Silmek için de bilgisayara atmamız gerekecek aynı şekilde. Belki ileride bir uygulama getirebilirlerse, sanmıyorum ama çok daha kullanışlı olur. Ürünün de daha fazla tabii ki satmasını sağlar. Bu şekilde biraz uğraştırıcı olacak özellikle benim gibi tembel insanlar için. Bilgisayarda açıkçası uğraşmayı sevmiyorum. Hatta video atmak için bile hiç bilgisayara yüklemeden telefondan göndermeyi planlıyorum ama öyle bir olanak olmadığı için mecburen bu seferlik bilgisayara atacağım ama tabii ne kadar devam ederim buradan video çekip atmayı bilmiyorum. Daha çok zaten güvenlik kamerası olarak aldım ben bunu. Bir sıkıntı olmadığı sürece videoları izlemeden sileceğim zaten diskten. Bu şekilde. Şu anda libresine göre doksan beş yüze doğru geldim. Ses kalitesi de bu şekilde ama dediğim gibi onu değiştireceğim zaten. Bakalım gece performansını da görelim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. E, görüntü kalitesi fena değil, zaten videoda da gördünüz. E, görüntü kalitesi iyi. Bluetooth aynı şekilde bağlanıyor. Wi-Fi ne işe yaradı onu bilmiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bunu alıyorsanız mutlaka bir S D kart gerekiyor. Hafıza kartı olmadan çalışmıyor. Herhangi bir kaydetme yapmıyor. Bir de şeyden bağımsız olarak, e, interkom özelliğinden bağımsız olarak bu kapalı iken de şu tuşa basılı tuttuğumuz zaman video modu açılıyor. Şöyle yeşil ışık yanıyor. Ondan sonra bir kere basınca kaydetmeye başlıyor. Bir kere daha basınca durdurmaya başlıyor. Yani şu anda interkom özelliği açık değilken de aynı şekilde bu çalışabiliyor. Farklı bir e, bağlantı. Bunun dezavantajını söylüyorum. E, mesela ben de D J I kamera kullanıyorum. Direkt e, telefona alabilirken bunda S D kartla ya bilgisayara bağlıyoruz ya da şarj kablosuyla bilgisayara bağlayıp o şekilde görüntüleri alabiliyoruz. Böyle bir dezavantajı var. İleride uygulamayla düzeltirler mi bilmiyorum. Onun dışında çekimleri güzel ama e, profesyonel olarak bu işi yapacak olanlar bunda vlog atabilir mi? Biraz şüpheli, onu bilemiyorum. Zaman gösterecek.
Onun dışında yani fiyat olarak bir şey diyemem. Fiyatı e, yurt dışında aynı şeyler var zaten. Çin malı farklı markalara yaptırıp aynı şekilde markasını basıp satıyorlar. Garanti konusu Türkiye'de önemli. Garanti durumuna gelince de ne kadar yardımcı oluyorlar, öyle bir duruma düşmediğim için bir şey diyemiyorum. Herhangi bir sponsorluğumuz, bir şeyimiz yok. Ben sadece bir kanalda videosunu görmüştüm. Hem açıklama açısından bu videoyu çekme gereği duydum. Hem de almak, almayı düşünenlere öyle bir yardımcı olsun diye. Umarım işinize yaramıştır. Hoşça kalın.